Şirki terk ederek yalnızca Allah'a ibadet etmek. Bidatleri terk ederek sünnete ittiba etmek. Abdullah bin Muhammed'e din edindikleri şey ve neye inandıkları soruldu. O da Allah ona rahmet etsin şu şekilde cevap verdi. Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam tam olarak bizim seyyidimiz ve insanların seyyidi olan Muhammed'in, onun salih ve değerli âlinin ve ashabının üzerine olsun. Abdullah bin Abdullah Es-Sananiye. Allah onu başarıya eriştirsin ve doğruya iletsin. Onu şirkten ve bidatten korusun ve uzaklaştırsın. Ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Mektup bize ulaştı. Mektupta bizim din olarak ne üzere olduğumuzu sormuşsun. Başarı Allah'tandır. Diyoruz ki, bizim din edindiğimiz şey, tek olan ve ortağı bulunmayan Allah'a ibadet etmek, onun dışındaki varlıklara yapılan ibadeti reddetmek, Allah'ın Habibi, kulları arasından seçip ayırdığı, Ümmi Nebi ve Resul olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmektir. Allah'a ibadet etmek maddesine gelince, Allah subhanehu ve Teala bu konuda şöyle buyurmaktadır. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat elli altı. Andolsun biz her ümmete Allah'a ibadet edin ve tağuttan kaçının diye bir peygamber gönderdik. Nahl otuz altı. Dua da ibadet çeşitlerindendir. Dua, nida anlamı veren ya harfi ile talepte bulunmaktır. Bu harf, hem yakındaki hem de uzaktaki kişiye seslenileceği zaman kullanılabilir. Bazen bu harf istiğase amacıyla kullanılır. Ya harfinin kardeşlerinden olan nida harflerinden herhangi birisi de bu görevi görebilir. Evet, ibadet cins bir isimdir. Allah Teala kullarına kendisine dua etmelerini ve kendisiyle beraber bir başkasına dua etmemelerini emretmiş, şöyle buyurmuştur. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin ki size icabet edeyim. Şüphesiz kibirlenerek bana ibadet etmekten geri duranlar aşağılık bir şekilde cehenneme gireceklerdir. Mü'min altmış. Yine o başkasına dua etmekten sakındırma konusunda şöyle buyurmuştur. Şüphesiz mescitler Allah'ındır. Öyleyse Allah ile beraber bir başkasına dua etmeyin. Cin on sekiz. Ayetteki ehade başkasına kelimesi, Allah ile beraber kendisine dua edilen bütün varlıkları içerisine almaktadır. Tirmizi, Enes bin Malik'ten Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Dua ibadetin özüdür.
Yine Numan bin Beşir'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dua ibadetin ta kendisidir buyurmuş, sonra da Rabbiniz dedi ki, bana dua edin ki size icabet edeyim ayetini okumuştur. Bu hadisi Ahmet, Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etmiştir. El-Alkami, Cami-ü Sağır şerhinde dua ibadetin özüdür hadisini şerh ederken şöyle demiştir. Hocamız dedi ki, nihaye sahibi dedi ki, bir şeyin özü demek, o şeyin halisi demektir. Duanın ibadetin özü olması ise iki sebepten dolayıdır. Birincisi, dua edildiği zaman Allah Subhanehu ve Teala'nın bana dua edin ki size icabet edeyim emri yerine getirilmiş olmaktadır. Bu açıdan dua ibadetin özüdür, halisidir. İkincisi, kişi işlerinde başarıya ulaşmasının sadece Allah'ın elinde olduğunu gördüğü zaman ondan başka her şeyden ümidini keser. Haceti için yalnız ona dua eder. Ayrıca ibadetin amaçlarından birisi ibadet sebebiyle mükafatlandırılmaktır. Bu amaç dua ile de talep edilmektedir. Dua ibadetin ta kendisidir. Buyruğuna gelince hocamız dedi ki, Ettibi dedi ki, haber hasr ifade etmesi için elif lam takısıyla gelmiştir. Yani ibadetin duadan başka bir şey olmadığı vurgulanmak istenmiştir. El-Alkami'nin sözleri burada sona erdi. Bunu iyice anladığımız zaman şunu da mecburi olarak biliriz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ümmeti için peygamberler olsun, salihler olsun veya başkaları olsun ölülere dua etmelerini meşru kılmamıştır. Aksine biz biliyoruz ki o bütün bunlardan sakındırmıştır. Bu, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığı büyük şirktir. Allah subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Allah'ın dışında kendisine kıyamet gününe kadar hiçbir karşılık veremeyecek kimselere dua eden kimseden daha sapık kim vardır? Onlar onların dualarından da habersizdirler. İnsanlar kıyamet günü toplandıkları zaman dua ettikleri kimseler onlara düşman olurlar ve onların ibadetlerini reddederler. Ahkaf beş altı. Allah ile beraber başka bir ilaha dua etme, sonra azaba uğratılanlardan olursun. Şuara iki yüz on üç. Allah'ın dışında sana ne bir fayda ne bir zarar veremeyecek varlıklara dua etme. Yunus yüz altı. İşte bunlar, La ilahe illallah'ın manalarındandır. Zira la cinsi nefyeden bir harftir. İlahların tamamını nefyetmektedir. İlla ise istisna harfidir ve ibadetlerin tamamının sadece Allah'a yöneltilmesi gerektiğini ifade etmektedir. İlah, hak olsun batıl olsun kendisine ibadet edilen bütün varlıklar için kullanılan bir sıfattır.
Daha sonra hak olarak kendisine ibadet edilen varlık anlamı ağırlık kazanmıştır. O da Allah Teala'dır. O, yaratan, rızıklandıran ve bütün işleri çekip çevirendir. Yine O, ilahlık sıfatını hak eden tek varlıktır. Teelluh ise taabbüd, kendini ibadete vermek demektir. Allah Subhanehu ve Teala ve ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Rahmandır, Rahim'dir. Buyurmuş, sonra da bunun delilini şöyle zikretmiştir. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün birbiri peşinden gelmesinde, insanlara fayda veren şeylerle yüklü olarak denizde yüzüp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde düşünen bir toplum için birçok deliller vardır. İnsanlardan öyleleri vardır ki, Allah'ı bırakıp da ortaklar edinir. Onları Allah'ı sevdikleri gibi severler. İman edenlerin Allah sevgisi ise daha ileridir. Zulmedenler azaba uğrayacakları zaman bütün kuvvetin Allah'ın olduğunu ve Allah'ın azabının pek şiddetli olduğunu bir bilselerdi. Bakara yüz altmış üç yüz altmış beş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek maddesine gelince, İtikat ile ilgili meselelerde, sözlerde ve fiillerde ümmetinin onu takip etmesi vaciptir. Allah subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki, Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran otuz bir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de, kim bizim bu dinimizde ondan olmayan yeni bir şey ortaya atarsa o reddedilir buyurmuştur. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Müslim'in rivayeti şu şekilde gelmektedir. Kim bizim dinimizde olmayan bir amel işlerse, o reddedilir. İnsanların sözleri ve fiilleri, onun sözlerine ve fiillerine göre test edilir. Onun sözlerine ve fiillerine uyanlar kabul edilir. Onun sözlerine ve fiillerine muhalif olanlar ise söyleyenin veya yapanın kim olursa olsun yüzüne çarpılır. Zira Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, haber verdiği şeyler konusunda onu tasdik etmeyi, ona itaat etmeyi, emrettiği her konuda onu takip etmeyi içermektedir. Buhari'nin Ebu Hureyre'den rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimin tamamı cennete girecektir. Ancak bundan geri duranlar müstesna buyurmuştur.
Bundan kim geri durur ki diye sorulduğu zaman da, bana itaat eden cennete girer. Bana karşı gelen ise bundan geri durmuş demektir, diye cevap vermiştir. Allah sana rahmet etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, ondan sonra gelen ashabının, kıyamete kadar onlara güzellikle tabi olan kimselerin, hadis ehlinden ve fukahadan olan Ebu Hanife, Malik, Şafii ve Ahmet bin Hanbel gibi kendilerine uyulan imamların üzerinde bulundukları şey üzerinde iyice düşün. Düşün ki onların izinden gidesin. Mezhebimize gelince, mezhebimiz ehli sünnetin imamı. İmam Ahmet bin Hanbel'in mezhebidir. Kitaba, sünnete, ümmetin icmasına ve cumhura muhalif olmadığı sürece dört mezhebin görüşlerine karşı çıkmayız. Bunları söylemekteki maksadımız din olarak ne üzere olduğumuzu beyan etmektir. O da şirkin her türlüsünü terk ederek ibadette tek olan ve ortağı bulunmayan Allah'a ibadet etmek, ibadetle ilgili konularda bidatin her türlüsünü terk ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uymaktır. Yalnız Musaf'ın tek bir kitap halinde bir araya getirilmesi, Ömer'in radıyallahu anh sahabeyi teravih namazında cemaat olarak toplaması, İbn Mesud'un radıyallahu anh ashabını her perşembe kıssalar anlatmak üzere bir araya getirmesi gibi şeriatte aslı olan bidatler ayrıdır. Bu zikredilen şeyler güzeldir. Allah her şeyin en doğrusunu bilir. Kitap, Ed-Durerus Seniyye fil Ecvibetin Necdiye. Hazırlayan Ebu Vakkas el-Bursevi.